Merhaba sevgili dostlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, e, yarın İzmir koşularını tekrar sizlerle beraberim. Ankara koşularını sizlere yorumladım sevgili dostlar. İzmir koşularımızda tekrar sizlerle beraberim. İzmir'de de on bir koşulu bir programımız var ve de altılı ganyanımız, yani iki altılı ganyanımız var sevgili dostlar. İlk altılı, birinci altılı ganyanımız ikinci koşuya itibaren start alıyor. Evet, maiden bir koşu, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çimle start alıyor. Burada da on üç İngiliz atımız var. on üç atımızın zevkli bir mücadelesi olacak. Yani bundan galip çıkacak olan burada sizlere banko olarak önereceğim. Aradan sonra e, tekrar çime çıkıyor. Son çim performansı sevgili dostlar, arkadaşımız Hüseyin Şimşek'le harika bir koşu sergiledi. E, videosunu da zaten izledim. E, mükemmel en dıştan adeta kanat takarak uçarak geldi ve de üçüncülüğü kurtardı. Keşke böyle yüz iki yüz metre daha olmuş olsaydı daha da sağlam bir şekilde olacaktı. Ama yine başaracağını düşünüyorum. sekiz numarayı sizlere banko olarak öneriyorum. Yine Hüseyin de üstünde, bunun üstesinden gelir ve kazanır diyorum sevgili dostlar. Üçüncü koşu şartlı dört, dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz metre çimle start alıyor. on sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada bir ekürümüz var. on dört ve on sekiz nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. İlk şanslı atım burada iki numara Taki Efe'den yana kullanmak istiyorum. Uzun aradan sonra bir koşu gördü. İzmir'de şartlı beş bin üç yüz metre çimde sevgili dostlar gerçekten güzel koşarak ikincilikle ayrıldı. İlk şanslı atım iki numaradan yana kullanmak istiyorum. Evet, yine aynı bin üç yüz metre şartlı beşte aynı e, beraber koştular. O koşuda da beşincilikle ayrıldı. O da yedi numara Ildırlı'yı sevgili dostlar. İkinci şanslı atım olarak sizlere önereceğim. Üçüncü şanslı atım sekiz numara üç at önereceğim. sekiz numara Kıyaset olacak. O da yüz günlük bir aradan sonra tekrar çim piste çıkıyor. bin sekiz yüz metre çim pisti. Son koşusu sevgili dostlar ikincilikle ayrıldı. O zaman da bin sekiz yüz metre çim koşmuştu. T K F ile beraber koştu. O koşuda iki numara şimdi T K F yine e, kafaya alabilece, alabilir T K F sevgili dostlar, ama Kıyaset o koşuda öyle bir e, geldi ki zıpkın gibi Muhammed Mirbilgin'le ikinciliğe kadar sokuldu ve de ikinci oldu sevgili dostlar. T K F'yi üçüncülükte bırakmıştı. sekiz numara Kıyaseti de Sinan Özen'le şimdi start alıyor. sekizde üçüncü atım olarak sizlere öneriyorum.
Dördüncü koşu handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alıyor. Burada da on bir İngiliz atımızın mücadelesi olacak. Burada da üç at önereceğim sevgili dostlar. İlk şans vereceğim atım sekiz numara Ökahan'dan yana kullanmak istiyorum. Mustafa Çiçek'le start alıyor. bir doksan dokuz günlük aradan sonra yine kum piste çıkıyor. İlk kum pist e, yarış hayatına İzmir'de şartlı biri bin iki yüz metre kumda ikincilikle ayrıldı ve de ondan sonraki koşusu maiden bir koşu bin dört yüz metre kumda, yani bu mesafede Halis Karataş'ta kazanma başarısı gösterdi. Gerçekten kuvvetli bir atımız. Son koşusu da handikapı on beş bin iki yüz metre kumla yine İzmir'de üçüncülükle ayrılmıştı. Son koşusu yine uzayan mesafede sevgili dostlar iki yüz metre daha uzadı. Yani sevdiği bir mesafede koşacak olması onun için de büyük bir avantaj diyorum. sekiz numarayı ilk şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım Neos sonlarda, yani sonlarda derken yani o da çıkıp kafaya almayı seven bir atımız. Nasıl çıktıysa öyle yarışı bitiriyor. Gerçekten kuvvetli bir atımız. Uzun aradan sonra bir koşu gördü. Çim koşusu dokuz günlük aradan sonra yine sevdiği bu mesafede kazandığı bir koşusu var. O da Maiden'den çıktı İzmir'de sevgili dostlar. Sonra bin altı yüz, bin altı yüz şartlı dört, bin dört yüz şartlı dörtte de ikincilikle ayrıldı. Birinci kulvardan çıkıyor. Gökhan Gökçe ile start alan iki numara Neos'u da sizlere ikinci şanslı atım olarak öneriyorum sevgili dostlar. Evet, uzun aradan sonra doksan üç günlük aradan sonra Mertcan Çelik'le start alacak olan Demdem. Demdem'i biliyoruz arkadaşlar hepimiz. Harika bir koşuları var. O da bu mesafeleri başarılı koşan üç numara Demdem'i de üçüncü şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Yani bu koşuda sekiz, iki ve üç nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar. Beşinci koşu handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre çimle start alıyor. Burada da on iki Arap atımızın start alacağı bu koşuda sevgili dostlar. Yani performansını pek beğenmediğim atların hepsi bir araya gelmiş. Yani zor bir koşu gerçekten bizleri bekliyor. Ee, kimin birinci olacağı, kimin kazanacağını gerçekten bulmak çok güç bir koşuyla karşı karşıyayız. Tabii ki sıralama vermem gerekirse ilk şanslı atım yedi numara Gülfem olacak sevgili dostlar. Yani bu bin sekiz yüz çimde bir kere e, kazanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam ilk şanslı atım e, yedi numara Gülfem olacak sevgili dostlar. Nevzat Avcı'yla start alıyor. Yani Adana'da bin dokuz yüz çimde kazandı. İzmir'de uzun aradan sonra tekrar İzmir'e geliyor. İzmir'de de bin sekiz yüz çimini Kadir Tokaçoğlu'yla iki bin on dokuz beşinci ayın on sekizinde beşincilikle ayrılmıştı sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek göreceğiz. yedi numara Gülfem'i ilk şanslı atım olarak öneriyorum. İkinci atım Malakka uzun aradan sonra bir koşu gördü. Altıncılıkla ayrıldı. Ve Gökhan Gökçe ile start alıyor. Bursa'da şartlı dörtte altıncılıkla ayrıldı iki bin çimde. Şimdi İzmir'e geliyor. Malakka'yı da ikinci şanslı atım olarak dört numarayı sizlere öneriyorum. Bir Kayızberk orijini sevgili dostlar. Üçüncü atım altı numara Kuşi olacak. Evet, e, uzun mesafeyi seviyor ve de çime çıkıyor sevgili dostlar. Uzun aradan sonra o da bir koşu gördü. yedi günlük aradan sonra tekrar e, pistlere döndü. Çime çıkıyor. Kuşi'de ters bir yarış gelebilir. Çetinok da gerçekten iyi uyum sağlayan altı numara Kuşi'yi de göz ardı etmeyelim sevgili dostlar. Evet, dördüncü atım beş numara olacak. Bekir Mert Mırık'la start alacak olan, yani beşinci, üçüncü, altıncı, üçüncü yani o kadar bir e, iç açıcı bir performansı yok. İzmir'de bir tek kazandık o handikap on beşi birincilikle ayrılmıştı. Yani yine bir birincilik ekleyebilir. Bakalım yarın hep beraber izleyip göreceğiz. beş numarayı da dördüncü atım olarak sizlere öneriyorum. Tabii ki e, başka at yazılır mı? Tabii ki yazılır. Yani zor bir koşu. Bakalım nasıl bir netice elde edeceğiz. Ama yedi, dört, altı ve beş nolu atlar ben e, yeterli görüyorum kendi kuponumda. Tabii ki tuttuğunuz atlar varsa ilave edersiniz sevgili dostlar. Yani zor bir koşu gerçekten bizleri bekliyor. beşinci koşu. Evet, altıncı koşumuz Maylen bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çimle start alıyor. Burada da on üç İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Aynı beşinci koşu gibi altıncı koşu da zor bir koşu yine bizleri bekliyor. Evet, ilk atım son koşusunda dördüncülükle ayrılmıştı. Atakan Cem Dağdeviren'le start almıştı. Yine onunla start alıyor. Ve dördüncü olduğu koşuda sevgili dostlar, o da İzmir'de Maylan bir koşucu, yine aynı bin üç yüz metre çimde dördüncülükle ayrıldı. İlk tercih edeceğim atım altı numara olacak sevgili dostlar. İkinci atım sekiz numara olacak. O da e, çimi bayağı bir koştu. İstanbul'da satış koşusunda ikincilikle ayrılmıştı. bin dört yüz metre çimde güzel bir yarış sergiledi. O koşusunu da izledim e, sevgili dostlar. E, şimdi apranti arkadaşım da start alacak olan Enis Emre Doğru'yla sekiz numarayı da ikinci şanslı atım olarak sizlere önereceğim. üç at önereceğim. Üçüncü atımda sevgili dostlar dört numara olacak. O da E, Hüseyin Şimşek'le start alıyor. Bakalım çimde nasıl bir performans sergileyecek. Yani bir koşusu vardı zaten, derecesi olmuştu. Belki toparlanmalar vardı. Gerçi e, goloplarına baktım. Gerçekten güzel işlerle hazırlanmış. Ters yarış gelebilir. Üçüncü atımda dört numara olacak sevgili dostlar. Altıncı koşuda e, sıralamam altı, sekiz ve dört nolu atlar benim için yeterli olacak. Yedinci koşu şartlı dört dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çimle start oluyor. Burada da on sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Uzun aradan sonra yarış gören atlarımız da bir araya geliyor. Yavaş yavaş yarışlarımız e, toparlanmaya başlıyor sevgili dostlar. Evet, ilk tercih edeceğim uzun aradan sonra bir koşu gören, yani o da iki bin metre çimle İzmir'de sevgili dostlar şartlı üçte Mertcan Çelik'le start aldı ve de kazanma başarısı gösteren o da on dört numarayı sizlere ilk şanslı atım olarak önereceğim. Yine aynı koşunun üçüncüsü sevgili dostlar, o da e, Şehriban olacak. on üç nolu atımız aynı koşunun üçüncüsü sevgili dostlar. O da sonlarda gerçekten kuvvetli geleceğini düşündüğüm on üç numarayı da ikinci şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Burada üç at önereceğim. Aynı şekilde uzun aradan sonra tekrar bir yarış gören, o da İzmir'de handikap on yedi bin yedi yüz metre çimde dördüncülükle ayrıldı. Ondan önceki koşusu bin sekiz yüz çimde harika bir koşu koşarak Alperen Oluk gibi bir tecrübeli arkadaşımız da üstünde iki numara Galvatron'u sevgili dostlar üçüncü atımız olarak mutlaka kuponumuza ilave edelim ve de o e, aradan sonra, yani e, aradan önce İzmir'de handikap on altı bin sekiz yüz çimde öyle bir yarış koştu ki mükemmel bir dereceyle kazanmasını bilmişti. Üçüncü atım olarak da iki numarayı mutlaka kuponumuza ilave edelim. Yarın belki iki, belki on dört favori çıkabilir ama bilmiyorum. on üç de tehlikeli. Sonlarda o da Atakan'la start almıştı. Yine Atakan da üstünde sevgili dostlar. Mutlaka on dört, on üç ve iki nolu atlar yedinci koşu için yeterli olacak benim sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşu handikap on dört, dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimle start alıyor. Burada da on dört e, Arap atımızın start alacağı bu koşuda sizlere banko olarak önereceğim bir at var. O da e, iki numara Benli Sultan. Son koşusunda aradan sonra bir koşu gördü. O da bin üç yüz metre çimde şartlı beşte kazandı.
Sevgili dostlar, harika bir yarış çıkardı Alaaddin Küründük'le ve de foto önde geçmeye başardı. E, o koşuda e, Tanker Necla da vardı. dört nolu atımız. E, o zaman Muhammed Mirbilgin ona binmişti. E, yarın Muhammed Bilgin iki numara Benli Sultan'a biniyor ve de kazanacağını düşünüyorum. Sonlarda etkili gelip yine foto önde geçer diyorum. Tanker Necla yine e, çıkışta kafaya alacak ve de gücü yettiğince beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya çalışacak ama buna pek e, müsaade etmez diyorum. E, Benli Sultan'a e, güveniyorum ve de sizlere banko olarak öneriyorum sekizinci koşuda Benli Sultan'a. Evet, dokuzuncu koşumuz şartlı dört, üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimle start oluyor. Burada da on dört İngiliz atımızın start alacağı bu koşuda sevgili dostlar. Sizlere iki at önereceğim. Yani e, koşu uzun aradan sonra bir koşu gören on üç numara ilk şanslı atım olarak sizlere önereceğim sevgili dostlar. İkinci şanslı atım on iki numara olacak. Neden diyeceksiniz? Son koşularında e, biri birinci, biri üçüncü oldu. Yani ayırt edemedim. Belki rövanşı alabilir on üç numara, belki yine on iki numara kazanabilir. Gerçekten King Pinto kazandığı koşuda sonlarda öyle kuvvetli geldi ki ve de yarışı kazanmasını bildi. Ee, ona e, keza on üç numara e, biraz daha mesafe olmuş olsaydı e, kazanır dercesine o da uçarak geldi. Belki rövanşı da alabilir. on iki ve on üç nolu atlardan yana kullanmak istiyorum şansımı. iki at yeterli olacak. Yine Mestanefe e, sevgili dostlar, gene Kadir Tokaçoğlu'yla start alıyor. O koşuda beşinci olmuştu. Yine Kadir'le start alacak. E, çıkışta kafaya alıp e, bitirmeye çalışacak ama buna müsaade edeceklerini zannetmiyorum. Gene Alpagut ve e, Oluk sevgili dostlar arkadaşımız, yani Jockey arkadaşım Ahmet Oluk, buna müsaade edeceğini zannetmiyorum. on ikili on üç nolu atlar yeterli olur bu koşu için. Evet, onuncu koşu Maiden bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çimle start alıyor. on üç İngiliz atımızın start alacağı bu koşuda on ile on üç nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. Evet, burada da risk edip bir e, tek atacağım sevgili dostlar. Onda sizlere Sini Köşk, yani bir çim performansı vardı. Son koşusuna doksan yedi günlük aradan sonra tekrar çime çıkıyor. İlk defa çime çıktı sevgili dostlar. İzmir'de Maydan bir koşu Ferdi Kabadayı'yla. Şimdi Alaaddin Küründük'le start alıyor. Sonlarda zıpkın gibi geldi sevgili dostlar. Son ana kadar e, harika bir koşu sergiledi. Uçarak geldi adeta. Çimlere çok başarılı e, koşacağını kanıtladı. Ve de aradan sonra tekrar çime çıkıyor. Yine bin üç yüz metre maiden bir koşu. Ben kazanacağını umut ediyorum ve de kendi kuponumda, yani sizlere de banko olarak önereceğim. Risk edip altı numara Sini Köşkü sevgili Köşkü tek olarak bırakacağım kuponumda. Tabii ki e, burada İskender de var. Mustafa Çiçek'le start alacak olan son koşusunu o da ikincilikle ayrıldı ama Sini Köşkü'ye bayıldım sevgili dostlar. Aynı koşuyu tekrarlarsa e, geçilmez diyorum. Sonlarda çok kuvvetli geliyor. Yani videosunu da izleyin, size hak vereceksiniz. Ve de altı numarayı onuncu koşu için sizlere banko olarak öneriyorum sevgili dostlar. Evet, on birinci koşu son koşumuz sevgili dostlar. Handikap on altı dört ve yukarı İngilizler iki bin metre çimle start alıyor. on sekiz İngiliz atımızın start alacağı bu koşuda zor bir koşu gerçekten bizleri bekliyor. Evet, ara verip tekrar e, çim piste çıkan atlarımız da bir arada. İlk şanslı atım altı numaradan yana kullanmak istiyorum. Son koşusunu sevgili dostlar üçüncülükle ayrıldı İzmir'de bin yedi yüz metre çimini handikap on yedide Alperen Oluk'la üçüncülükle ayrıldı. Yani <clears throat> biraz daha mesafe olmuş olsaydı şimdi uzayan mesafede şanslı olacağını düşünüyorum. altı numarayı ilk şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Evet, Has. Has da bu mesafede beraber koşmuşlardı. İkincilikle ayrıldı ama e, birazcık sanki sonlara doğru kesildiğini fark ettim. Yani e, altı numara daha kuvvetli geldi. Nitekim de yarış bitmişti ancak üçüncülüğü kurtarmıştı. Tabii ki ikinci şanslı atım dört numara Has olacak. E, evet, burada e, on numara Nevzat Avcı'yla bomboş kilosuyla o da bir koşu gördü sevgili dostlar. O da beşincilikle ayrıldı. Handikap on yedide bin yedi yüz çimde on numarayı da aynı koşuda on numarada beşinci olmuştu. on numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Evet, dördüncü atım İzmir'de şartlı dörtte bin iki yüz metre çimde dördüncülükle ayrıldı. Oğlum Murat, e, bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Mesafe uzadı. Yani güzel bir sürprize de imza atabilir. Bunu da oğlum Murat'ı da kuponumuza ilave edelim. Bir numarayı sevgili dostlar.
Evet, son olarak ekürler diyeceğim. O da bir yarış gördü. Ekürlerimiz var. beş ile sekiz nolu atlarımız burada ekür olarak start alıyor. O da bir yarış gördü. iki bin metre şartlı üçü İzmir'de beşincilikle ayrıldı sevgili dostlar. yedi günlük aradan sonra tekrar piste çıkıyor ve de elli gibi bir kiloyla, bomboş kiloyla sonlarda etkili gibi gelebilir. sekizi de beşinci atım olarak sizlere öneriyorum. Evet, sıralamam altı, dört, on, bir ve sekiz nolu atlar son koşu için e, yeterli olacak. Tabii ki tuttuğunuz atlar varsa ilave edin. Gerçekten zor bir koşu. Kapanış koşusu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, herkese Bursa'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ee, Allah'a ısmarladık sevgili dostlar. Şansınız daima yanınızda olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol şanslar diliyorum.